Bazı oyunlar vardır, oynanır. Bazı oyunlar vardır, izlenir. Bir de bazı oyunlar vardır ki deneyim edinilir. Journey deneyim edinilenlerden. Journey için oyun demek bile zor geliyor bazen. Çünkü o tam da adı gibi bir şey. Bir yolculuk. Sizden karşınıza çıkan onlarca düşmanla savaşmanızı, bu tuzaklarından kaçmanızı veya bulmacalar çözmenizi istemiyor. İstediği tek şey ilerlemeye devam etmeniz. Oynamayanlar için çok saçma geldiğinin farkındayım. Ama Journey'nin yaşattığı hisleri çok az oyun hissettirebilir size. Ve şunu da söylemeliyim ki Journey kelimenin tam anlamıyla güzel bir oyun. Buradaki güzeli iyi oyun anlamında falan kullanmıyorum. Bahsettiğim şey gerçek güzellik. Journey şu ana kadar bir oyunda gördüğüm en iyi görsellere sahip. O kum, kar, etraftaki ne olduğunu bilemediğim garip uçan şeyler. Journey enfes bir görsel şölen. Özellikle oyundaki çoklu oyuncu mantığı oldukça ilginç. Yolculuğunuza devam ederken tamamen rastgele şekilde sizin gibi gezginlerle karşılaşabiliyorsunuz. Bu gezginlerin yalnızlığınızı paylaşmak dışında size herhangi bir faydaları yok. Onlarla herhangi bir şekilde konuşamıyorsunuz veya isimlerini bile göremiyorsunuz. Yapabildiğiniz tek şey tek tuşa bastığınızda karakterinizin çıkardığı sesle karşı tarafın sizi anlamasını beklemek. Ve biliyor musunuz? İşe yarıyor. Birbirinizi kaybettiğinizde gezginlerden birinin çıkardığı o sesten resmen dostunu arayan bir insanın acı dolu çığlığını duymuş kadar oluyorsunuz. Kaç tane oyun bu hissi gerçekten yaşatabilir ki size? Journey büyülü bir oyun ve bittiğinde gerçekten keşke biraz daha uzun olsaydı diye düşündüğüm nadir yapımlardan birisi. En az 4-5 kez baştan oynamışımdır ve elbette ki ilk oynadığımdaki hislerin aynısını yaşatamasa da hala her seferinde içimi huzurla doldurmayı başarıyor. Hafif karamsarlık da eklemiyor değil gerçi ama.